Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Valkür'ün Yolu hikayesinde 2. sezon 9. bölümle devam ediyoruz. Torp'ta herkese yetecek kadar balta ve dirgen var. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm 9. Ufuktaki Dağlar. Liv sertçe yutkundu. Yakın zamana kadar canlı olan varlıkların sudaki karanlık yığınlardan gözünü alamadı. Nemli havada kızın nereden geldiğini düşünmemeye çalıştığı ozon ve yanık kokusu vardı. Sagra şişenin içindekileri baygın Andvari'nin ağzına döktü ve diğerlerine kasvetli bir bakış attı. Bir barınağa ihtiyacımız var. Onu burada kendine getiremem. Vanadis başını salladı ve yüzüne düşmüş ıslak, darmadağınık örgülerini arkaya attı. Torp'a gidelim. Ben etrafı yoklayacağım. Oradaki sessizlik hiç hoşuma gitmedi. Hem bu gürültüye kimse çıkmadı. Ben de çıkmazdım. Gayet mantıklı. Liv ürperdi. Ul, seninle geliyorum. Dikkatli ol. Biri seninle gitsin. Seninle geliyorum. Sana destek olacağım. Orada ne oldu bilmiyoruz. Layet kaşlarını çattı. Liv, öyleyse burada kalsan iyi olur. Güvenlik için. Ama yardım edebilirim. Merak etme Valkür, hemen geleceğim. Elinden geleni yap. Ul yağmurlu gecenin karanlığında kayboldu. Yağmur yağmaya devam etti. Rüzgar ıslak bedenleri soğuttu. Vanadis etrafına bakındı ve maskesini suyun içinden çıkarıp pelerininin üzerine silerek kirden temizledi. Liv endişelenmeye başlamadan önce Ul geri döndü. Orada insanlar var. Bodrum'da saklanmışlar. Başkasının evine giremem ki. Light kıkırdadı ve en yakın eve yöneldi. Açın millet, dışarısı ıslak ve berbat. Hemen <laughs> açarlar, bekle. Neyse ki Light birkaç kez kapıya yumruğu indirdikten sonra evden bir ses duyuldu ve sonra... Kapı açıldı. Thor, Andvari'yi içeri götürdü ve fazla düşünmeden onu banka yatırdı. Sonra sönmüş ocağın yanına oturup ateş yaktı. Sagra hoşnutsuzlukla kaşlarını çattı ve baygın Andvari ile uğraşmaya başladı. Liv cücenin yüzünün normalinden çok daha solgun olduğunu fark etti. Kayalara çok mu şiddetli çarptı acaba? Yoksa su mu yuttu? Light ve Ul evin sahipleriyle konuşmak için evin derinliklerine geçtiler. Liv odanın ortasında dondu. Sagra'nın yanında kalmalı. Yoksa onu rahatsız etmemeli miyim? Kal ve yardım et. Uzaklaş ve rahatsız etme. Kal ve yardım et.
Liv, yardımına ihtiyacım var. Yardım mı? Tedaviden falan hiçbir şey anlamıyorum ki. Odin'in sana rünlerin bilgisini verdiğini söylemiştin. Liv başını salladı. Vermesine verdi de nasıl kullanılacağını öğretmedi ki. Demek ki kimseye zarar vermeden gücünü benimle paylaşabilirsin. Liv düşünceli bir şekilde dudağını ısırdı. Yüzük çatladığında izin sormadan almaya cesaret ettim. Bu mantıksızdı. Risk almaya değdi mi? Loki yine de kaçtı. Sagra durakladı, düşüncelerini toparladı. Kendi başıma halletmem zor olacak. Yardım edeceğim. Liv cücenin yanına banka oturdu. Bana ne yapacağımı söyle. Sagra çantasından bir kase çıkardı ve içindeki bitkileri karıştırmaya başladı. Aynı zamanda talimat veriyordu. Bu tür konularda tecrübesizsin. Bu yüzden senin için zor olabilir. Ama olay basit. Bir elini kaseye koyup rünlere odaklan. Şu. Bu Uruz. Sesinde ne kadar saygı var. Sonrasını kendim hallederim. Sen yeter ki iyice odaklan. Dikkatini kesinlikle dağıtma. Sagra cesaret verici bir şekilde gülümsemeye çalıştı ama beceremedi. Liv bir elini kaseye koydu. Parmak uçları tahta tabanına dayandı. Odaklan. Rün üzerinde, duygularına. Rün üzerinde Liv oyulmuş sembole baktı. Sanki zonkluyor mu ne? Odaklan. Yine niye sordu ki? Ağacın dibini kazıyan oyukların derinliklerinde ağdalı bir sarımsı ışık damlası ortaya çıktı. Işık çizgilerin kenarıyla aynı hizaya yükseldi. Sagra gözlerini kapadı ve elini kıza uzattı. Liv bir sarsıntı hissetti. Yerini kaşıntılı, ağrıyan bir boşluk hissi aldı. Ardından müthiş bir zayıflık hissi geldi. Andvari sarsıldı ve öksürdü. Ne? Sagra memnuniyetle başını salladı. Kıpırdama, daha bitirmedim. Peki ben? Bitki uzmanı kıza endişeli bir bakış attı. Bir saniye. Liv kendini toparladı ve aynı pozisyonda oturmaya devam etti. Biraz daha. Liv sadece bir dakikalığına gözlerini kapattı. Kendine geldiğinde artık ocağın önünde üstü battaniye ile örtülmüş olarak yatıyordu. Boğuk konuşma sesleri uzaktan uzaktan geliyordu. Liv yükseldi, kulak kabarttı.
Troller ne zamandan beri burada? Evin sahibi, yaşlı bir kadın, başını salladı. Ah canım, uzun zaman önce bu dehşetten uzaklaşmak için başka yere taşınırdık. Bizim buralar sessiz ve huzurluydu. Ama beyaz cadı bize öfkelendiğinden beri huzur yok. Layet Vanadis'e şaşkın bir bakış attı. Vanadis arkasını dönmeden belli belirsiz omuzlarını hareket ettirdi. Sonbaharda sığırlar kaybolmaya başladı. Sonra da buradan sık sık devler geçti. Lanet yaratıklar. Huzur vermiyorlar bir türlü. Peki nereye gidiyorlar? Dağlara. Thor, Trim'i ve ailesini yok edince başladılar gezinmeye. Thor şaşkınlıkla başını kaldırdı. Yakın zamanda mı yok etmiş? 2 dolunay geçti bile. 2 ay mı? Thor kaşlarını çattı. Kafası karışmıştı. Şimdi de troller. Başka troller de mi var? Kim bilir? Eskisi gibi değilim. Artık pek iyi göremiyorum. Bana göre ha troll, ha taş. Hareket etmeye başlayana kadar benim için ikisi aynı şey. Kadın inledi ve gözlerini kıstı. Ama trolleri yakalamak filan yarına kalmıştır artık, değil mi? Siz dinlenin sevgili misafirlerim. Yarın konuşuruz. Ev sahibi onları yalnız bırakmış. Ne tuhaf biri. Liv yorganın altından çıktı ve masada oturanlara doğru yürüdü. Sagra diğerleriyle beraber sessizce oturuyor, uykusuzluktan kafasını tutamıyordu. Andvari sessizce kenarda uyuyordu. Şimdiden daha iyi görünmeye başladı bile. Liv başını salladı ve masaya oturdu. Evet, bir şey öğrenebildiniz mi? Anlaşabildiniz mi? Bir şey öğrenebildiniz mi? Pek değil. Ama kalacak bir yerimiz var en azından. Sen de girmek istemiyordun. Kalacak bir yerimizin olması harika bir şey. Yemeklerini neredeyse hiç konuşmadan bitirdiler. Arada bir boş boş cümlelerle atışıyorlardı. Bu durgun sohbetin sessizlikleri gittikçe uzuyordu. Loki'nin şakaları olmayınca olmuyor. Belki de sessizliği unutmuşum sadece. Bunun bir gün olabileceğini asla düşünmezdim. Sessizlikle biz uzun zamandır arkadaşız. Loki ile ortam çok eğlenceliydi. Onu özlemişim. Liv ruh halini diğerlerinden gizlemek için gözlerini masaya dikti. Acı çektiğimi bilmeleri gerekmiyor. Umarım Loki'ye yaptığım bahsin karşılığını alırım. Liv sabah olunca kapının gıcırtısıyla uyandı. Alışılmadık bir şekilde saçı başı dağılmış Andvari eşikte duruyor. Şafak alacakaranlığına bakıyordu. Andvari, seni sağlıklı gördüğüme sevindim. Nasıl hissediyorsun? Seni sağlıklı gördüğüme sevindim. Çabalarım sonuç vermeseydi çok yazık olurdu.
Öyle bir fırsatım olsaydı beni de bu gelişmeler çok üzerdi. Neyse ki Sagra işini biliyor ve hanımefendinin yardımı da işe yaramış. Size çok minnettarım. Andvari kapıyı çarptı ve hayal kırıklığı içinde ocağa yürüdü. Kapının arkasında ne vardı? Biri mi geldi? Loki mi yoksa? Bu düşünce yüzünden kalbi daha hızlı atmaya başladı ve kız kendi kendini dürttü. Gelirse rüyanda gelir, kendine gel. Andvari başını salladı ve masaya oturdu. Ben şapkamı arıyordum. Arkadaşlarımızdan birinde olma ihtimali var mı acaba? Nehre düşmüştü galiba. Öyle mi? Umarım yeni bir tane yaratacak gücüm vardır. Yardım edebilirim. Şapkan özel miydi? Güneşten mükemmel şekilde korurdu. Bunun için her şey uyar, değil mi? Olur mu hanımefendi? Örneğin kapüşon duymamı engelliyor. Hem sahip olduğum tüm yararlı özelliklerine ilaveten şapkam bana çok yakışıyordu. Hanımefendi seçim konusunda bana yardım edebilir mi? Bu talihsiz yerde maalesef hiç ayna yok. İşte en yüksek güven derecesi. Kızın rızasını alan Andvari masaya oturdu ve çalışmaya başladı. Liz sessizce cücenin el hareketlerini izliyordu. Layet kılıcımı yaparken buna benzer hareketler yapıyordu. Sadece bu sefer pek kıvılcım ve sıcak yok. Çok geçmeden Andvari'nin önünde 3 şapka belirdi. Şık şapkayı alalım. Sana yakışıyor Andvari. Teşekkür ederim. Andvari kendinden memnun bir hareketle yeni şapkasını düzeltti. Seçiminizden şüphe duymadım hanımefendi. Andvari seçilmemiş şapkaları tek bir hareketle buruşturdu. Liv gözünü kırpıncaya kadar ikisi de yok olup kayboldu. Gösteriş yapıyor. İçeri Layet girdi. Teninden buhar yükseliyordu. Hiç troll bulamadım. Troll mü? Layet, onları tek başına mı aradın? Bu beni mutlu etti. Onları tek başına mı aradın? Neden ki? Ul'den yardım istedim. İzlerden daha iyi anlıyor. Layet omuz silkti ve masaya oturdu. Bölündük ama ben daha hızlıydım. Diğerleri nerede? Bunu ben de çok merak ediyorum. Layet kıkırdadı. Sana rapor verecek kadar çömez miyiz biz? Herkesin nerede olduğunu bilmezsem sizi güvende tutamam. Ayrılmamalıyız. Dünkü gibi pusuya düşmemeliyiz asıl. Layet kollarını göğsünde kavuşturdu ve bakışlarını Andvari'ye kilitledi. Ulsagra ile konuşarak içeri girdi.
Onları Vanadis ve Thor izledi. Ul şaşkınlıkla Lyath'la Andvari'ye baktı ve masaya oturdu. Peki. Andvari Thor'a baktı ve onu yanına çağırdı. Thor ona kayıtsızca itaat etti. Bir iyi, bir kötü haberim var. Önce iyi haberi söyle, kötü haberi söyle. Önce iyiden başlayalım. İyi haber şu ki, dün karşılaştığımız trollerin kampını buldum. Terk edilmiş ve en taze izler köprüye kadar uzanıyor. Yani buralarda daha fazla troll yok. Vanadis memnun bir şekilde başını salladı. Kötü haber şu. Bölgede çok sayıda dev izi var. Ul devleri sevmediğini bilmiyordum. Ul Thor'a hızlı bir bakış attı. Evin sahibi haklıysa ve devler dağlara Trim'in ölümü nedeniyle çıkıyorsa... Bunun nesi var? Aralarında güç gösterisi yapar, yeni bir hükümdar seçerler, olur biter. Onlara denk gelmesek iyi olur. Sagra başıyla onayladı. Umarım bizimle ilgilenmezler. Vanadis bunu düşündü ve sonra omuz silkti. Emin olmak için rotayı değiştirebiliriz. Yolculuk süresi pek değişmeyecek ama yer altına inmek zorunda kalırız. Sagra'nın yüzünde karanlık bir gölge belirdi. Andvari ise aksine neşelendi. Evin kapısı tekrar açıldı. Bu sefer bir gıcırtıyla. İçeri evin sahibi girdi. Elinde bir kova su taşıdığı için inliyordu. Ah, uyandınız mı sevgili misafirlerim? Harika, hadi herkes sizi bekliyor. Andvari şaşkınlıkla kaşını kaldırdı. Sayın hanımefendi, neden bahsediyorsunuz? Öyle işte. Köprüyü siz kırdınız ya, kim tamir edecek? Kız aralıklı kalmış kapıdan dışarıda toplanan köylü kalabalığını fark etti. Köprüyü troller yıktı. Ama sonra siz trolleri yok ettiniz. Demek onlar köprüyü tamir edemez artık. Ulsagra ile bakıştı ve omuz silkti. Sizin için bir geçiş yaratabilirim ama uzun durmaz. Geçişi ne yapalım? Bizim köprüye ihtiyacımız var. Ne aptal çıktınız siz de. Kavgaya gelince yumruklarınızı havada sallıyorsunuz. Ama sorumluluğu alan yok ha. Değişim yolu. Bu ne şanssızlık be. Loki burada olsaydı çabucak bir büyüyle işi hallederdi. Biz de yolumuza devam ederdik. Peki bizim her durumda Loki'yi anmamız... Neyse, ben ne yapabilirim? Kız dışarıdaki kalabalığın endişelenmeye başladığını duymazdan gelerek derin derin düşündü. Köprüyü tamir etmeyeceğiz. Trollerin köprüyü kırmış olmaları bizim suçumuz değil.
Lyath ve Vanadis onayla başlarını salladılar. Sizin suçunuz mu değil mi orasını ancak Odin bilir. Köprüsüz yapamayız. Thor yumruklarını sıktı. O troller köyünüze saldırsaydı veya bize dokunmayıp geçseydi, dün kime evimi aldığımı bir bilseydim. Adlarınızı bile bilmiyorum. Sormadınız ki ama kendimizi tanıtabiliriz. Biz de sizin adınızı bilmiyoruz. Ama kendimizi tanıtabiliriz. Thor başını salladı. Ben Odin'in oğlu Thor'um. Andvari kaşlarını çattı. Hadi be, Thor'un kendisi ha. Yoksa onun adını mı taşıyorsun sadece? Kapı arkasındaki kalabalığın sesi yükseldi. Trolleri yıldırım. Fırtına vardı. Gök gürlüyordu. İyi de çekici nerede? Thor'un gözleri mavi parladı. Sessiz olun. Sesi bir gök gürültüsü gibi odanın içinde yayıldı. Raflardaki kapları süpürdü ve tavandan sarkan bitki demetlerini toza dönüştürdü. Yaşlı kadın sendeledi, poposunun üzerine düştü ve hızlıca kapıya kadar süründü. Dışarıdaki kalabalık sustu. Ardından oluşan sessizlikte Andvari'nin fısıltısı beklenmedik bir şekilde yüksek geldi. Onlar hala bunun etkisi altındayken hemen gidelim. Ya erzaklar ne olacak? Avlanırız, hadi gidelim, şansımızı zorlamayalım. Trolleri öldürmek başka bir şey, bu başka. Liv ürperdi. Gidelim. Kalabalık onlara yol vererek saygıyla geri çekildi. Birisi sessizce dirgeni yere koydu. Bir yerde toprağa düşen balta bir taşa çarptı. Köy arkalarında kaldı. Onları Thor'dan uzaklaştıran her adımla hava gittikçe daha sıcak, ağaçlar daha yeşil oluyordu. Sanki kış aylarının sonundan direkt bahar ortasına atlamış gibiyiz. Garip, tepelerin daha soğuk olacağını düşünmüştüm. Kızın gözleri ender çiçek açan çilek çalılarına takıldı. Hatta direkt yazın ortasında. Ul durdu, etrafına bakındı. Yakınlarda nehir gürlüyordu. Küçük bir orman tepeye tırmanmıştı. Erzak hazırlamamız lazım. Yiyecek olmadan 2 gün dağlarda kalamayız. Vanadis gözlerini kapadı ve sadece kendisinin duyabileceği bir şeyi dinledi. O tarafta 3 karaca var. Koruluğun arkasında birkaç tavşan. Ul minnetle başını salladı. Ben avlanmaya gideceğim. Sadece et hepimize yetmez. Andvari başıyla onayladı. Thor, lütfen biraz odun getir ve balık tut. Sen ne yapacaksın Andvari Usta? Vanadis'le rotayı konuşacağız elbette. Hoşnutsuzluk içinde kaşlarını çatan Thor nehre doğru yöneldi. Soframız için bitki ve orman meyvesi arayacağım. Lyath onayla başını salladı ve ateş yakmak için birkaç kuru dal kırdı.
Geceyi yine gökyüzünün altında geçireceğiz. Ben ateşin başında kalacağım. Yalnız kalmak istiyorum. Ateşin başında kalacağım. Liv alev alev yanan ateşin yanına yerleşti ve bacaklarını uzattı. Andvari ile Vanadis'in arasındaki sohbetin kısık sesi rahatlatıyordu. Liv konuştuklarını takip etmeye çalıştı ancak yalnızca bir iki kelime yakalayabildi. Thor vaat ettiği odunu getirdi ve ateş daha da çok büyüdü. Kız alevin dans eden dillerini izliyordu. Kafası bomboştu ve bu çok keyifliydi. Gün bitmek üzereydi. Liv keyifle arkasına yaslandı ve kararmaya başlayan gökyüzüne baktı. Genel olarak işler iyi gidiyor. Andvari ile Vanadis'in arasındaki konuşmadan doğru anladıysam, Ysengrim'e sadece 2 gün kaldı. Tam olarak öğrenmem gerekiyor. Liv döndü ve Vanadis'in katlanmış avuçlarında bir sincap tuttuğunu gördü. Vanadis sincaba başını salladı. Ona bir ceviz verdi ve dikkatlice ağaç gövdesine indirdi. Bize devler yaklaşıyor. Sanırım bizi pas geçme ihtimalleri oldukça düşük ha. Belki de bu bizim için tehlikeli olmaz. Ateşi söndürsek iyi olur. Ne istediklerini sorsak iyi olur. Ateşi söndürsek iyi olur. Neden? Saklanmak için tabii ki. Liet omuz silkti. Konuyu anlamıyorum. Bizden bir şey isterlerse zaten bizi bulurlar. Muhtemelen biz onların umurlarında bile değiliz. Orman sessizliğini sağır edici bir çatırtı böldü ve ardından aynı derecede yüksek gelen bir ses. Thor, Holmgang'a çık. Ay ne çekti bu Thor'da ya. Ve bölümümüz bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.